Dördüncü Murat bin altı yüz otuz sekizde Bağdat Seferi sırasında Sakarya Şeyhi olarak bilinen bir adamın Mehdiliğini ilan ettiğini ve etrafına toplanan adamlarla ayaklandığını öğrendi. Padişah, şeyhin üzerine ilk önce Anadolu Beylerbeyi Ali Paşa'yı gönderir ancak paşa yenilgiye uğrar. Ardından Silahtar Kethüdası Çifteli Osman Ağa'yı görevlendirir. Osman Ağa, şeyhi ve on iki adamını yakalar ve padişahın huzuruna çıkarır. Şeyhe iddiaları sorulduğunda, "Haşa, ben ümmeti Muhammed'denim ve herkes gibi Hazreti İsa'nın zuhur etmesini bekliyorum" der. Ancak bu ifadesi kendisini kurtarmaya yetmez. Müritleri tarafından kendisine silah işlemediğine dair de bir inanç vardır. Padişah şeyhin ilk önce canlı canlı derisini yüzdürdü. Cellat sonrasında şeyhin parmaklarını kırdı, burnunu ve kulaklarını kesti. Ancak bunlar yapılırken şeyh metanetini bozmadı. Bir kısım bu metaneti takdir ederken padişah da otoritesini güvence altına aldı.